Şimdi bir hocam bir saniye.
Bugün sen de içeceksin.
Ben içmem. Ben içmem.
Bir tane içersin.
Yok ben dur şunu çıkartayım, ben içmem.
Niye?
İç.
Vallahi Ben kusarım, yayını yapamam.
Peki neden? Nedenini söylüyorsun?
Bak, bugün çok
Duymuyor bizi.
Kusar mısın?
uzun yayın- Vallahi kusarım.
Harbi mi?
Vallahi kusarım.
Kulaklığı takılı değil mi?
Sen omlet
Yok çıkardı.
Değil.
Yok içeceğim direkt.
Kaç tane?
Sana gelsin dese keşke.
Bugün 85 tane içtim. Kaç tane kaldı lan?
85 tane mi içtin?
Aha.
Niye kanka?
Challenge.
Ya bilmiyorum. Bence içer.
Bak bir şey diyeyim mi? Ben bak senin üçün var.
Vallahi içmem.
Üçün var ya.
Vallahi yayın yapamam.
Bak hemen başlığı değiştiriyorsun. Eray yumurta içiyor.
Yemin ederim yayın yapamam. Yemin ederim yapamam.
Niye ki? Ya yumurta mı amına koyayım, ne olacak? <laughs> Niye? Bir kere dene. Sadece dene.
Tamam sen iç bir.
Tamam.
Sonra ben belki denerim.
Bak, Bu kız sence kaç tane içmiştir?
50.
Oha.
50.
Vallahi bilmiyorum. Kaç tane?
3 tane içtiyse sen 5 içersin.
Hayır abi bildi bu arada.
Bildin mi?
Ne?
İçtim ama yani yakınlaştı.
Bak bu videonun başından beri var yanımda İlayda.
Tamam.
30 tane içti benimle.
Tamam sen iç, ben belki içerim.
İçer misin?
Belki ama.
Yemin et.
Ya belki Belki diyorum, yemin et diyorum ya.
Erkek adam sözü.
Yok.
Bak bir 5 tane falan. Bak yemin ederim korkulacak.
Vallahi. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Daha önce içtin mi?
Bak bugün inanılmaz bir menü yazdım. Yani oyun oynayacağız bayağı bir süre.
Ne menüsü? Aha.
Onu yap, ben bunu içersem bunu şey yapamam.
Peki bir söyleyeyim. Chat içmeni isterse içer misin?
Chat içmemi istiyor zaten beni.
Ne diyor? İç diyor. <laughs> Oğlum iç içsin değil mi? Bak,
Ya chat korkudan şuraya geldim amına koyayım ya.
Kanka.
Bak nasıl
Kanka kurban olayım şu elemana söyle bak telefona falan uzanmıyor mu? Sesim geliyor mu ona?
Duymuyor.
Duymuyor.
Oğlum içirmesin kardeşim, kendisi içecek dedi, bizi yormasın bak böyle yapmasın ha.
Evet, doğru söylüyor kardeşim.
Bir şey diyeceğim.
Duyuyormuş.
Oradan İsmail abi yancılık yapıyor bak içersin.
Oğlum bana bak böyle anlaşmadık kardeşim bak. O adam sen yanında içeceksin dedin.
Ebam ne diyorsun söyle bakayım.
Ne diyor?
Hayır sen şey yapacak onu goril Faruk içsin oğlum. Bizim Eray içemez. Oğlum onun midesini ataklar geçiriyor. Vallahi bak yanında elinde kalır boğulur çocuk ha.
Midyesinde ne amına
Midye kim amına koyayım?
Sen iç.
Lan bir tane içer ya, bir tane lan.
Oğlum atak geçiriyor lan gerizekalı. Boru girdi bu gerizekalı. Eray kötü oğlum.
Seni bu kadar seven insan.
Bir tane içemez mi ya Ebom?
Bizi aradın. Ebo'yu aradın. Ben geliyorum ya.
Kardeşim midesi kötü bu elemanın.
Ben de sana kardeşim geldi.
Evet.
Gel
Ben içme amına koyayım ya.
Abi en kötü ölür ya.
Benim
Yok oğlum içmesin ya.
Ama tamam, Tamam beni geç, beni geç.
vallahi billahi bak ben yaşamak istiyorum.
Bu kadar seni seven insan iç diyor. İçmez misin? onları?
Hala iç yazıyorlar bu arada.
Aha duyara girdi.
Kardeşim bak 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 yine duyar. Oğlum YouTube lan burası. Burası Twitch. Kendine gel.
Ebo yardım et.
Faruk.
Bak bu kadar insan kaç kişi var şu an yayında göremiyorum amına.
Bak orada yazıyor.
Nerede?
14.000 yazıyor.
Bak 14.000 insan sana iç yazıyor.
Ya chat bak içersem vallahi bak o yayını yapamam. Ben biliyorum ben atak geçireceğim. Midem bulanacak benim ya.
Bak bir tane içme yazan yok amına koyayım. Hepsi
Abi o ya sence yazan var mı? Ya? Sence yazan var mı ya? Bak korkudan şuradayım bak. Şöyle sarıldım amına koyayım ya.
Bak hiçbir şey olmayacak yemin ederim.
Bu arada
Abi kusarsan ban yeriz, dikkat et de yani.
Evet. Öyle bir.
Baksana herkes iç yazıyorlar bak.
Başlıyor, son yayın yapıyorum.
Son yayın.
İçme kardeşim, içme, içme.
İçmeyin kardeş.
İçmeyin kardeşim. Ben babanız Odin konuşuyorum. Yapmayın böyle bir şey.
Şöyle bir şey var. Ben kusarsam ban yerim. Sen kusmuyorsun değil mi? Twitch'te yasak bu. Şakasız.
Tamam.
Kusmazsın değil mi?
Yok, kusmam.
Ben kusarsam ne yapacağız?
Kaçarsın yan odaya.
Şu an senin gittiğin YouTuber'larda biri içti mi?
Bak sana yemin ederim.
Bak tamam.
Bak yemin ederim. Herkese kayıt dışı sordum.
Tamam.
Kimse kabul etmedi, tamam mı? Ben de senin taşşaklarına güvenerek yayınını basarak yayında sormak istedim aslında.
Bak bir de gaz veriyor ya.
Ben bilmiyorum işte.
Oğlum zaten kimsenin haberi yok şu an. Gel arkadaşlar, bu arada haberleri yoktu. Ben ne dedim biliyor musun? Ben dedim ki ben geleceğim, ben içeceğim dedim. E tabi sonra yayını basınca amına koyayım siz iç dersiniz böyle tabi. <laughs>
Ya bir tane dene, en kötü tükürürsün ya.
Bir tane kırma kanka, bir tane ya.
Eray, Ağzına tamam, ağzına koy tükürürsün biraderim, sen onu yaparsın.
Eksperans, deneyim. Ha?
Kardeşim bak Eray hakkını helal et. Bu yanına gelip de içeceğim abi diyordu. Ben içireceğim demiyordu yani. Ben böyle konuşmadı yani benim yanımda.
Tut bakayım.
İçiyor.
Sen tut bunu, ben sana.
Ağzıma
Şek şek gömmüş bir de amına.
Tamam.
Ne kusar var ya, ne kusar.
Şimdi var ya iki vapur ver.
Ha okey.
Tam yumurta kokuyor işte.
İstiyorsan kendi bardağından
Hayır ondan dolayı değil, yumurta kokuyor işte, o sıkıntı.
Yo bu patlayınca öyle oluyor. İstiyorsan kendi bardağından.
Kanka sen benim ağzıma kırsana direkt.
O çok kötü olur. Kabuğu mabuğu gelir direkt tükürürsün.
Ağzıma kırsana ne? Çırpsın bir de omlet yapsın amına.
Tükürmeyeceğimi mi düşünüyorsun?
Emir izledin mi o videoyu?
Evet Şartlarsan tükürürsün.
evet.
Hı? İstiyorsan kendi bardağında iç.
Tamam dur getireceğim. Bir de bu bardak büyük, oradan gelir ben midem ölürüm ya. Ya sen
Kuş da kendi kendine bardak getiriyor.
Yarrağı yedi, içemeyecek amına koyayım.
Lan içirme içirme amına koyayım.
Oğlum Faruk hani kendini içecektin kardeşim?
İçmek isteyen varsa arkadaşlar.
Ne?
Hani kendini içecektin kardeşim?
Abi aslanın inne artık çöktük.
Ebo senin hayatını sikeyim.
Bana böyle mi dedi? Amına kodumun çocuğu benim ağzımı açtırma Eray. Bana dedi ki abi ben yanına gelip içeceğim dedi. İçireceğim demedi. İçireceğim dese ben giderdim. Bir tane torbacının evinin şeyini verdim, <laughs> adresini verdim. Gitsinler bıçaklasın orada.
Kanka ben normalde ne biliyordum biliyor musun?
Yumurta yani.
Ne?
Ebo dedi ya yarın geliyor işte. Ben büyük ihtimalle harbiden ya aşağıda buluşuruz dedim ya da kapının önünde sen bana atarsın amına koyayım gidersin zannettim. Adam geldi içeceğim amına koyayım, silah zoruyla tutuyor beni orada ya.
Bu arada arkadaşlar yayında gözükmüyor şu an, arkada 20 kişi var.
Kanka bir kişi var ama. Ya ne yalan söylüyor. Bir kişi var orada video çekiyor şöyle. Porno kaseti gibi amına koyayım. Ver kanka ver.
Dur bakayım.
Ama o kıramıyor, ben haberin olsun. Biraz Kabuklarını koyuyor içine.
Yok kırıyorum. Kabuk var mı? Kontrol et. İlk önce bir kokla, hemen içme. Kendini bir alıştır.
Lan patlarsa içemez.
Kokmuyor.
Patlarsa içemez amına koyayım.
Bak sana taktik vereyim. Sarıyı patlatmadan hüpletmeye çalış. Ya bir tane daha atayım bak bu daha kötü oluyor. Fazla içince daha hiç anlamıyorsun.
Kanka ben zaten kusacağım.
Ya bak kusmayacaksın ya.
Sen şöyle tut bunu.
Bak sen kendini şartlıyorsun şu an.
Eline falan gel. Ama onu göstermememiz lazım. Ben direkt koşacağım. Bana açsanız abi. Bana şöyle bir açın ben koşayım oradan.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim bak. Beni bir dinle içeceksin. Şu an kendini sadece içmeye şartla.
Su gibi düşün ya.
Ya ben 85 tane içtim yani.
Sen abi.
Anasının amıymış 85 tane.
Yapıyorum.
Bir tane mi? Bak bir tane içme. Benim hatırıma. Ha? Bir tane daha kırayım.
Kanka bak, kanka bir tane zaten zor.
Ya bak. Bu kız 30 tane içti. En azından bir %10'unu iç. 3 tane iç.
Siz peki niye ikiniz yapıyorsunuz bunu?
Challenge.
Bu arada, ha ya bu arada ben gelmeyecektim normalde.
Hanginiz kazanır mı?
Dedi, hayır bana şunu dedi, ben içer mi içmez mi sence dedi.
Zorla sok.
Ben dedim ki ya erkekse içer dedim yani.
Beğendi.
Bana fotoğrafını gösterdi.
Ama niye cinsiyetçilik yapıyorsunuz ki siz yani?
Hayır, ben bile içiyorsam
Oğlum adamın laf geldi Eray iç lan.
Falan diyor bak.
Ha?
Cinsiyetçilik yapıyor. Cinsiyetçilik yapıyor.
Ya kardeşim bu da canımı sıkmasın. Koleyi satın kardeşim benim.
Zaman atıyorum bunu.
tane daha.
Yok kanka.
İçecekse içsin ya kardeşim.
Ya bu ne ama iki tane daha atayım ne ya? Bu köfte mi o amına koyayım?
Bir tane daha bak. Vallahi pişman olmayacaksın. Ha?
Yok ben böyle iyiyim.
İyi tamam. Ama bak tükürme gerçekten. Ya tüküreceksin ama sen.
Hadi Eray'ım yaparsın.
Sizin YouTube Özür dilerim ama
Vur şart.
Ya bir şey diyeceğim. Bu olmadı ki.
Ne yaptı işte gitti hemen la.
Şat attı orospu çocuğu. Yumurtayı şat attı kusmaya gitti.
Yutamadı değil mi onu?
Bir şey söyleyeceğim, yutmadı bile. Ağzına aldı geri.
Bak ne yaptı, Ne yaptı biliyor musun? Böyle yaptı direkt gitti amına koyayım. Böyle bir şey olamaz. En azından bir çalışsaydın yani.
Ama çok şartladı kendini kusacağım diye.
Ha şey diyecektim.
Herkes gülüyor şu an.
Psikolojik olarak.
Bak şey diyeceksin, İçmeye çalıştım yani.
Ama tadı kötü hızlıca.
Sen niye her gün çiğ yumurta içiyormuş gibi konuşuyorsun ya tadı kötü falan.
Abi nasıl içeyim kanka? Çok kötü kıvam oğlum.
İçtim
Her gün.
Gibi değil mi?
bir kere.
Ya sen bir de omlet yapıyorsun.
Sperm gibi mi?
Sen hala bunu niye çekiyorsun kanka? O şey yapmıştın ya bir kere. Onu yapsana.
Peki sana bir info vereyim mi?
Ver.
Sabah kahvaltıda omlet yerken bunu içtim.
Ciddi misin?
Evet.
Manyak mısın sen?
Evet.
Şimdi sen o zaman 3 tane değil 10 tane içeceksin.
İçeceğim zaten. 10 tane iç.
Tamam hadi.
Ya bana 85 tane içmişim diyor ki 10 tane içeceksin amına koyayım.
Gel kıralım sana.
Gel.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Biz şey zaten alışmışız hadi gel kıralım sana falan modundayız.
Sen tut ben kıracağım kendim içeceğim tamam mı?
Anlamadım, elimde tutuyorum.
Kıvam var ya o kadar kötü ki.
Bence sen sadece psikolojik tamamen.
Psikolojik değil kanka vallahi kötü bir şey bu. Haberin olsun.
<laughs> Eyvallah ya 85 tane içtikten sonra söylüyor.
85'te durduran ne oldu sorsana.
Ne?
Ana.
Eray kadın da içsin kanka. Eray kadın da içsin kanka.
O kadın, kadın içsin.
Kadın da içsin ne demek ya?
Kadın da içecek.
O kadın da içecek.
Onlar konuşuyor sen devam et.
Oğlum bu çocuk benimle nasıl aynı yaşta amına?
Biraz şaşırdım.
Niye ki?
Sen çok büyük duruyorsun. Ya büyük duruyorsun değil mi? Hani böyle bir 23-24 gibi.
Amına koyayım.
Abi yaşanmışlıklar ya.
Ne yaşanmış? 90 tane yumurta yedin, yaşanmışlık mı oldu kanka?
Ben bunları silmek
Yaşanmışlıktan değil ya. Kalıbı çok fazla.
Midem bulandı izlerken ya.
Kanka onu öyle yaparken dökersin, dikkat et.
Kaç tane içtin?
3 tane içti.
3 tane mi içtin?
<laughs> Yine senden fazla içti yani.
Ama içişim çok değişik.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum.
Abi challenge.
Ya. Biz de Twitch'te yapıyoruz kanka. Böyle şeyler yapmıyoruz ama.
Siz ne yapıyorsunuz daha çok?
Biz geçen yenildik işte dün Mertcanlara.
Ne yaptın?
Böyle maç yaptık işte.
Ceza neydi?
Ceza anlatırım sana sonra onlara.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Ben konuk olduğum bütün kanallardaki cezaları normal yedim biliyor musun?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen kaç oldu? 5 oldu ya.
6 galiba.
5 5.
5 6.
Biz çok alıştığımız için.
2, 4. 4 6 oldu. 10 10.
Kanka Faruk onu içecek de ben izleyebilir miyim bilmiyorum ya.
Kanka benim evimde sakın omlet yapma. O şey yapıyordun ya böyle atıyordum böyle. <laughs> Bir anda şimdi.
Ne olur onu yapsam.
Omlet.
Kanka yani bir şey olmaz ama yapma bence yani yayındayım daha yeni açtım.
Ne oynayacaksınız?
Kanka biz GTA gideceğiz.
Ha, GTA şekli diyorsun.
Oradan Friday oynayacağız.
İleride sen de iç yazıyorlar da ben içtim zaten arkadaşlar. Benim bitti. O defterler kapandı.
3 tane içmiş.
Hı. Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8, 9 mu oldu?
At bir tane daha at.
Bitmiyor amına koyayım ya.
At.
Kanka onu nasıl içecek ya?
Videonun sonunda.
O ne aga?
Mide yok oğlum. Goril Faruk'ta mide yok.
Eray onu içsin.
Yalnız sana bir
Goril Faruk sana gelsin oğlum.
Benim evimin osurma da kanka.
Ben şu an buradan Evet, bak yandan uzaklaştım şu an.
Ben zaten hazır
Kadrajdan çıktım direkt.
Oğlum çok ya bu 10 tane.
Yapacak bize ne abi?
baksana.
Bana gelip içirmeyi biliyorsun.
Aa, çok kötü.
Çok kötü.
Bir karıştırsa mıydınız bir karıştırıp mı yapsaydınız?
Bekle mi
Vereceğim sana.
Ne işe yarıyor?
Yani daha Olmaz mı?
Sarısın patlatmadan içiyor bak.
Yani deneyeceğiz bakalım. Hazır mısın?
Tekte mi içecek acaba?
Evet, hazır mısınız?
Eray uyar kusmasın aman diyeyim.
Yok yok kusmam. En kötü şey olur. Lüp olur yani.
İnşallah.
En kötü Eray'ın suratına.
Hadi devam. Bence şöyle yanlamalı iç kanka tam gözüksün.
Şöyle mi?
Ama kameradan çıkmaz.
Böyle mi?
Şöyle iç.
Okey.
Evet. 1, 2,
Çok heyecanlı.
Dur o öyle değil. 3'ten geriye sana.
Niye kanka?
Benim şeyim o.
Ha YouTube tamam. 3, 2, 1.
Şimdi.
Oğlum top top Ananı avradını.
Lan top top gidiyor.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Ben
Oraya ama bu ne oğlum? Hepsini içti ama.
Amına soktumun yaratığı seni. Helal olsun oğlum. Aferin oğlum.
Ben bu adama inanılmaz saygı duyuyorum.
Aferin oğlum Goril Faruk, helal.
İnanılmaz saygı duyuyorum.
Çok kötü.
İyisin Faruk'um. İyisin.
Bu yumurtanın sana yararı var mı şu an 100 tane yumurtanın?
Abi işte.
Oğlum sanki bana girmiş gibi yumurtalar öyle bir hissediyorum ki.
Sen bir de kendine böyle manyaklık yapıyorsun ha.
Ya bak şöyle düşündüm. Türkiye'de kimse yumurta içmemiş. Ben yapayım ne olacak?
100 tane.
Ya ben
Diyen de yok ki amına koyayım. Yapma diyen de yok ki.
Ben dedim.
gelsin benimle kol içsin. Günde ben 15 litre içiyorum.
Ne zaman dedi biliyor musun?
Sabah içmiş gelmiş yanıma bana diyor ki seninle bir yemek çekeceğiz falan. Bir geldi yumurta önüme falan. Dedim ne?
Eray bir tane soda versene teklesin Eray.
Pişman oldum birazcık şu an.
Niye?
Kanka daha adam akıllı bir buluşuyoruz.
Orada.
Yumurtayla geldim ama.
Oğlum belki kurgu ilk defa canlı yayında açmış olacak.
Arkadaşlar, Nasıl?
Güzel güzel ama. Oğlum bu adam benden nasıl ama bir şey söyleyeyim mi? Bak ben o kadar obezim ki şu an.
Kaç kilosun?
Senden daha kilolu duruyorum.
Kilosun? Obez değilsin. Kaç kilosun?
Ben 100 varımdır.
Chat yazsanıza bir. Adamsınız.
Ben de 100'düm.
Tamam obez değilsin.
Harbi mi diyorsun ya? Vücut aynı mı?
Yan dön.
Şöyle bak bakayım ya.
Yok abi iyisin.
İyiyim değil mi?
Bak sana bir söyleyeyim. Bir spora başla 2 aya. Arkadaşlar bu arada ben yakaladım bir etkinlikte tamam mı? Dedim ki ben seni spora başlatacağım. Yok. Yok istemiyor.
Başlar başlar.
Ya başlayacağım spora.
İsmail abi bence biz seninle alsak kolundan tutsak.
Aa dur. Sana soda vereyim.
Kardeşim ben kaç kere onu spora götürdüm. Bel fıtığından hastaneye götürdüm ardından ya. Yok öyle bir şey. Valla çocukta fıtık var.
Evden aşağı inmiyor o kadar şey geç.
Bir kilo kaldırıyor ardından antrenmanın ortasında ölüyor direkt.
Amına koyayım bana o yumurtayı içirdin.
Ha.
Şimdi bir tane
Kaldırdığı dürümler daha ağır.
Tamam okey.
Ah.
Bu ne? Şey mi? Su mu?
Soda.
Chat'e patladım oğlum.
Tamam iç. Bey pazarı yok kanka ne yapayım?
Okey içiyorum.
Tamam.
3.
Seni motive ediyorum kanka.
Sizin yayınlar böyle mi oluyor amına koyayım?
Ne yapıyor ne yapıyor?
Motive ediyorum hadi.
Ya ben sana arkamı dönemem oğlum. Sen buraya gel, sen buraya gel.
Tamam, tamam, hadi. Tamam buraya.
Ha, okey tamam.
Ben bu odadan çıkayım bence biliyor musun?
Helal olsun.
Elma var mı?
Adama helal olsun.
Bu ne oğlum ya?
Sana biraz daha getireyim mi?
Yok.
Faruk abinin kız versiyonu var mıdır?
Niye?
Yani yumurtaya kalsın.
Ya ne diyorsun ne diyorsun?
Abi değil o zaman. Ne yapıyorsan yap. Zaten sıçtın anasını <laughs> yayını zaten. Gel. Kanka bu oraya doğru geğirme de. Mikrofona ağzımı getiriyorum ya.
Pardon.
Ne? O ne?
Faruk. Faruk kulaklığa yaklaş.
Pardon.
Ben zirvede bırakayım.
Ben de geleyim mi?
Sana gelsin oğlum.
Çok teşekkür ederim. Buraya gelip bana yumurta yedirdiğin için.
Bir dahakine güzel bir şey yedireceğim bak söz.
Kanka o ne demek ya bir dahakine bir şey. Tamam öyle yapalım o zaman. Tamam yapalım onu.
Bak, ne istersen.
Tamam Bak ne istersen ama.
bak yemin ederim. Ne istersen.
Ne istersen. tamam.
Vallahi ne istersen. İsmail abi de gelsin.
Tamam gelsin o da.
Tamam. Ne seviyorsun?
Tüm ekip, tüm ekip.
Ben konuşuruz.
Ne yiyelim?
Konuşuruz.
Bak, şimdi söylesinler.
Ne? Nusret'e gidelim senle.
Diyet.
Ama her şey
Nusret.
İskender.
Tamam.
İskender yiyelim kardeşim.
Ya ne İskender'i? Amına kodumun ebosu. Nusret'e gidelim işte.
Tamam.
Bak evine gelir amına koyarım şimdi senin.
Bak, küfür Tamam küfür özür dile benden, ben de senden dileyim.
Kardeşim İskender çekti canım şu an. Hayır dilemiyorum.
Ben de Siktir
Bir tane daha yumurta yedirsen ona Goril Faruk.
Ne diyor?
Boynunu kapana alın orospu çocuğunun bir tane daha yumurta yedirin kardeşim ona.
<laughs> Tamam Nusret mi?
Tamam Nusret'e gideceğiz.
Tamam ne zaman istersen.
Tamam.
De ki şu gün Nusret'e gidiyoruz. Ben işim varsa iptal ediyorum geliyorum.
Tamam.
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 Ama hesapları ödeyecek söyle bak götürmek hesapları da ödesin.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar
Hesapları sen ödeyeceksin Faruk.
Görüşürüz.
Sen niye bunu iPhone kamerasıyla çekiyorsun lan?
amacımız rahatsızlık. Daha iyi.
Oğlum karı kızı bırakın şimdi kardeşim benim.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi Arkadaşlar amacımız rahatsızlık vermek değil, çalıp çıkmak değil.
Gelin hesabı ödeyeceğiniz mi bana onu söyle.
Ne oldu Nova Prospekt oldun amına koyayım ya. Ciddi köye gidelim buradan seninle gel.
Yayınına aldığın için teşekkürler abi. Evine aldığın için teşekkürler. Ama bir dahakini bak telafi edeceğim.
Tamam.